Macit abi şunu kırsana ya.
Bak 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 buna bak.
Kapa şu kapıyı ha. Ne?
Buna ne diyorsun?
Çocuğum bunların kafaları nerede?
Önemli olan kafa değil ama bak. Etraf aynen dediğin gibi.
Sen bak burada insan...
Yürü dükkana yürü.
<gasps> Bilal ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Çocuk gibi git oraya gel buraya. Hayret bir şey. Biz seninle yalnızken böyle mi konuşuyoruz?
Ağzını yüzünü kırarım senin lan. Torik. Abi siz de bakın oyunuza. İrfan adamlarıyla mahallede. Naim amcayı almaya gelmişler. Gireceğim mi şimdi içeri? Hadi canım. Hadi. Hadi. Ömrümün baharı hadi.
Ya bir dakika ne alakası var şimdi Naim amcayla bu İrfan'ın?
Ne bileyim anasını satayım. Zaten zor bela kurtardım adamı. Şerif konuşuyor şimdi, anlarız yakında.
Bilal. Acaba sen de mi kalsaydın Ecevit'le? Yani sen dedin ya geçen gün yanında olmak lazım falan diye.
Ecevit nasıldı yani, sen gittin ya geçen.
Kötü, kötüydüm. Çok kötüydü öyle yerde falan. Ben anlamadım. Nasıl bir şey bu ben anlayamadım. Bir de neler söyledim ya çocuğa öyle.
Suçlama kendini. Yaşamayan bilmez.
Bilmiyorum ama yanınızda olabilirim.
İkimizin de mi?
Bilmem. Yani bilmiyorum. Ne kadarına gücüm yeter ya da ne olur. Ama birinize bir şey olsa benim içim ezilir. Biriniz üzülseniz ben mahvolurum Bilal. Ama ben bir tek, ben bir tek sana kıyamam. Ben sana kıyamam.
Ağlama. Ağlama sen ağlama. Ağlama sen tamam. Ne olur ne olur ağlama. Aa Ümran anne.
Ha Bilal, neredesin oğlum sen?
Hayırdır Ümran anne?
İbo'yu bilmiyor musun lan?
Yok ne, ne oluyor bu ya?
Eve geliyormuş bir komiserle. Evde bekle dedi.
Komiser abi bir şey rica edeceğim. Anneme şey demesen olur mu? Zeki'nin öldüğünü. Allah rahmet eylesin. Oğlu yerinedir Zeki. Bak düşer bayılır kurban olayım hiç bilmiyor. Ha komiser abi.
İyi günler.
Az vaktinizi alacağım da.
Ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptı benim oğlum?
Yok ya teyze, meraklanma hemen. Bir iki bir şey sorup gideceğim. Senin bu oğlun yirmi dokuz Şubat gecesi neredeydi?
Bilemedim ki şimdi. Geçmiş gün.
Hatırlamıyorsun yani. Ben hatırlatayım sana. Günlerden çarşambaydı. Böyle saat akşam sekiz on iki arası.
Sen komiserdin değil mi? Hı. Şimdi komiser bey oğlum. Evvela sen bana söyle bakalım. Benim oğlum polislik ne yaptı? Yani şimdi sen benim oğlumu alıp... Oğlum niye soruyorsun bu soruları, bir söyle Allah aşkına.
Tamam teyze ya, meraklanma, bir şey yok. Geçen şu arkada bir olay oldu da şikayet ettiler. Ben de öyle mahalledeki evleri gezip böyle üç beş soru sorup gidiyorum. Sizlik bir şey yok. Prosedür.
Vukuat var sarı.
Sonra kardeş sonra!
Teyze ya sen şimdi hatırlamıyor musun neredeydi İbrahim o gece?
Neredeydi? Evdeydi. Evdeydi benim çocuğum.
Emin misin?
Bunadım mı ben? Tabii eminim. Evdeydi o gece. Onun dizisi var. O dizi seyreder. Vallahi böyle oturur televizyonun karşısına. Kırt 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 leblebilerini yer. Benim oğlum anasının dizinin dibinden ayrılmaz oğlum.
İyi peki. Hadi bana eyvallah o zaman.
Güle güle.
Teyze ya sen Zeki'yi tanıyor musun?
Gayet tabii tanıyor. Bunun çocukluk arkadaşı. Bunlar hiç birbirinden ayrılmadı ki. Şimdi bu, Bilal, Zeki, bir de
Anne onu mu soruyor devletin memurunu oyalıyorsun sen burada?
Tamam sen bir sus. Söyle teyze. Bir de kim söyle teyze?
şey işte Gülten.
Gülten.
Evet, bizim mahallenin kızı Gülten. Görsen bir içim su. Benim bu oğlan da ona yangın biliyor musun amirim? Ama bunu konuşturamıyorum ki. Oğlum diyorum bak gül gibi çocuksun. İstediğin kız sana varır. Gel gidelim Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle.
Anne Allah aşkına devletin memuruna böyle şeyler anlatılır mı? Sen ne yapıyorsun yapma.
Oğlum, sen Zeki'yi niye sordun? Ne olmuş Zeki'ye?
Ha?
Yok bir şey teyze. Hadi iyi günler.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum yemin ederim. Demedin anneme Zeki.
Tamam oğlum sus.
Ya komiser abi. Ya yanlış anlama da. Sen şimdi böyle Azrail gibi adamsın. Tövbe. Niye iyilik ettin bana?
İşine bak.
Ama olur mu?
Yetimim oğlum. Annelere dokunmam ben. Oldu mu?
Öyle kurtuldum işte annem evdeydi deyince. Ama seni de sordu ha komiser abi. Hoppa.
Komiser abi.
Ya abi bakma öyle adam yardım etti bana. Deme dedim anneme Zeki demedi. Hem adam şeymiş ya. Yetimmiş.
Kıyamam yazık. Çağır da sevelim azıcık ha.
Ya öyle yetim deyince ben üzüldüm ne yap? Tamam sustum ya. Allah Allah.
Al işte. Al işte. Biz bırakalım baba oğul konuşsunlar diye. Ah be Ecevit, on numara beş yıldız, aferin sana. Ara şunu, ara, ara.
Ha bu şey korkudan soramadım. Naim amcanın bu olaylarla alakası neymiş?